Kasa odasındalar.
Şurada. Gördü beni.
This way.
Gördü, işaret at.
Attım.
Cancel that.
Gördü mü seni?
O
Varsa bomba at.
Time for the gavel.
Biri sağda. Oha, nasıl sıktı bana? Kaskımı kırdı piç.
bizi şuradaki hani e,
Never mind. Move there.
İkisi de orada. İkisi de o odanın içinde.
Target located.
şunun canı bayağı az.
Vurmuş. Geleni bitirdim.
Ka- Kaskını kırdım.
Bekleyin, acele etmeyin.
Düşürdüm.
Acele etmeyin. Bekleyin. Bir kaldı, bekleyin.
Ulan sen mi beni alacaksın lan?
Düşmedi.
Ready to detonate.
Hepsi.
Bom bomba yapışmış mı ona la?
Oy bunlar da dolu ha. Lan var ya. Abi bu silah ne ya? Ben bu silaha hasta oldum ha.
Al bunu.
Found something interesting here.
Kimin bu?
Vallahi hacı, o- almak istiyorsanız alın yani.
Hayırlı oldu ya lan.
Ben diğerinden bir silah aldım.
<laughs> Ben çaldım bile. Ben gene zannedeyim şey vurdu. Hmm, sen söyle Furkan. Ziyarete doğru dön. Furkan o girsin idareyle. Furkan dön.
Şu cam temiz de diğeri
Let's go there.
Sol camda sol.
yedi. İki tane yedi. Bana bakıyor yer. Oğlum bunlar görüyor olabilir ha.
Bunda.
Way. Tossing grenade. Come this way. Loading new mag.
Allah! Lan nasıl ölmez?
Bir kaldı, o da yanımda.
Ben aşağı iniyorum.
Ne bileyim, adam görüyordur, mörüyordur, bir şeydir.
Thanks, soldier.
<laughs>
Hacı nasıl yapıyor bak, kesin kaynanası o ha. Kendi annesi değil. Var mı senin dayı Furkan?
Adamlar gram göstermiyor ya.
Arka var arka.
Tossing grenade.
Adam arkada amına koyayım ya.
Lan bu ne ya? A K on iki oynuyor.
İki yıktım.
Öteki de içeride. Şurada.
Enemy here.
Now it's over for them.
Lan öldüm lan öldüm lan.
Ölme.
Aşağıda iki düşük var, tamam mı? Onu unutmayın.
Watch out for ambushes.
Tamam. Yok yok. O iki sen bunlar.
Second flight.
Wipe. Arka wipe.
Helal olsun. Hepsi var abi.
Stop complaining. Get up and fight back.
Oy ulan bu ne?
Allah bilmiyorum. Ne?
Adam iyi baba. Alın bakalım.
Alt kattaydı yüksek ihtimalle.
Crank it up to eleven.
Target located.
Karşıda abi.
Bir dakika, arkadan ses geliyor.
Gördüm ya. Sunucuların orada. Solda geldi abi. Mor set Gage var. Dışarıdalar ikisi de.
Second flight on the way.
Geldi. Helal.
The pain means you're still alive.
Thanks. I feel better now.
Bir cam basacağım.
Adam. Adam adam. Low. Şurada. Ya mola yaptı, ben bittim baba.
About say hello.
Birader sakin olun lan.
That can't feel good.
O yukarıdan sıktı bak bana. O da orada. Kaç canı? Yedi canı kalmış.
Where are you?
O başka.
Ulan beş tane adam öldürdüm, yine de çıkamadık lan.
Hemen.
Adamlar da fena doluydu ya. Allah, bunun da var ya bak canı otuz kalmış da bu mormuş. Mor olmasa.
Bir kişi daha var, wipe olmadı.
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
Release dragonflies.
Ulti attın mı kanka?
Öldürdüm.
Wipe.
Helal olsun.
Ellerine sağlık.
Bu adam iyi bir şey bulmuş çünkü mermilerini boşaltmış. Bu adam kutu olmadı yalnız ha. Haberiniz olsun.
Nerede?
Önümde. Birini kestim.
Come out and face the music.
Taratıyorum.
Found them. Let's take this up a notch.
üçe dört bir tane hack var. Şurada gösteriyor. Ben işaretliyorum.
İşaretlesene kanka.
Şurada.
Move there. Dragonfly free. That can't feel good.
yedi ultimi. Kör oldum.
Nerede?
O da güneş attı. Beni de kör etti.
Hepimizi kör etti ya ibne ama.
İkili, ikili yaşlamamız lazım.
Reloading.
Teci de kaldı. Ellemem ben o kile.
Biri çıkıyor.
Dokunmam, ben vurduğuma gidiyorum.
Hadi silahını almak isterseniz silahını alın. A K'si var ama çok iyi bir şey değil yani.
Aldım ben, teşekkür ederim.
Vallahi adamdan sadece hiçbir şey almadım. Adamdan bir mermi aldım altmışlıktan. Helal sana abi.
Birini aldım dışarı. Ne oldu lan?
Oynayalım mı abi? Nerede o?
Seni gideli. Adam burada adam. Ama dedim ama ya. Adam benim önümde orada. Arkadaşların cesetlerine geliyor.
La dur la dur la dur ya.
Bu tarafta.
Sol tarafta. Aynen sol tarafta.
Attım infoda.
Trust me, I won't miss a beat. Target located.
Gördüm. Oyna artık. Tek kişi büyük ihtimalle.
Hmm.
Asansöre koşuyor. Şunu oynar. Sağlıkçı.
Ama orada görmedim seni haritada.
<laughs>
Current's flowing. Watching.
Ne oldu amcık?
Better check the surroundings first.
Abi kalabalıklara sağlı sollu dikkat et.
Found them.
Lan ikisine de vurdum. İkisini...
Şey, tünel ağzında düştü. Tün- tünel ağzında düştü.
Tamam.
Tünel... Çok iyisin.
Aha.
Lan. Ben çantamı atayım, alacağınızı alın içinden.
Ulan.
Allah'ım.
Geldim geldim.
Adam yere pusmuş. <laughs>
Tamam.
Allah Allah.
Bizim takım da az değil ha. <laughs> Anasını satayım.
Hmm. Aa, güzelmiş abi bu adam.
Ne diyorsun ya? O üç yüz elli dokuz oldum.
Ee,
üç yüz elli dokuz oldum.
<laughs> Allah bereket versin.
adam, adam seviyor ya. Ee.
Bak sana bir şey söyleyeceğim.